Oğlum.
Oğlum şimdi ya. Oğlum şimdi şimdi.
Heh, ne olmuş şimdi? Bu ne Efe?
O içinde ne var?
Karabiber.
Karabiber.
Bu ne?
Onun içinde ne var?
Bu ne?
Tuzluk. Onun içinde ne var?
Çarptık.
Al, al biraz. Al onu.
Neyi alayım?
Şunu.
Bunu mu?
Onu.
Bunu mu aldım?
Onun içinde ne var?
Karabiber.
Karabiber.
Sütünü içer misin?
Onun, onun içine ne koyuyoruz?
He?
Onun içine ne koyuyoruz?
Karabiber.
Ne koyuyorsun içine?
Karabiberi koyuyorum.
Karabiberi.
Hı hı.
Ama koyma karabiberi.
Neden?
Ne koyuyorsun? Ne?
Kullanıyoruz.
Koyuyoruz.
Hı hı.
Hı?
Yeni.
Açıyoruz.
Evet.
Tamam.
Sütünü içer misin?
Tamam açıyoruz. O tuzluk.
Tam işte tuz.
Tuz, tuzluk.
Evet, tuzluk.
Tuzluk.
Evet.
O ne? O ne? O ne?
Hangisi? Bu mu?
Ha, o, bak o. Ne o ne?
Bu mu? Bu mu?
O.
Oğlum o karabiberlik işte.
Karabiberli.
Evet. Şu.
Ama onun üstüne ne koyuyoruz?
Hı hı.
Kar, ne koyuyoruz?
Evet.
Karabiber koyuyoruz.
Evet.
Sonra ne koyuyorsun içine? Hangisi senin kitabın? Hangisi?
Oradaki kitap benim. Efe, hayır hayır sütünü düşüreceksin.
Bakayım anne bir. Bakayım bakayım.
Bakma, sütünü düşüreceksin.
Bakayım ver. Ver bana ver.
Olmaz.
Ver bak bakayım.
Yırtarsın. Ama yırtarsın.
Bakayım bakayım.
Ya yırtarsan?
Bakacağım bakacağım. Gel.
Bekle.
Gel ver şunu bana. Ne o dedi? O dedi ne var? Pek almayacağım bunları. Görüşürüz. Ha kalem. Onun kalemi bu ya. Ben şunun üstünde yazı yapacağım. Yazı yazayım.
Tamam.
Evet. Nasıl dalmış ya? Uh, uh. Çıkarttım. Ne biçim çıkart? Kalem ne biçim kalem bu ya?
Sen ders mi yapıyorsun?
Yazamıyorum ya.
Tamam.
Çıkmış bu ya. Çıkmış.
Tamam.
Çıkmış ya.
Bu sen nereden çıkıyor ya?
Televizyondan.
Babam bakıyor.
Evet.
Ama teslim yapıyorum. Ben kalkacağım. Bu senin kitabın.
O benim kitabım, evet.
Ne, ne çalışıyorsun?
Ders çalışıyorum.
Ne çalışıyorsun?
Burada mutfakta.
Ama okulda çalışıyorsun.
Evet.
Okulda çalışıyorsun. Okul, okul, okulu bitti okulu.
Evet, benim okulum bitti oğlum. Sakın kitabımı yazma. Kitaba yazma, tamam mı? Kağıda yaz.
Sana kardeşim. Bunu, bunu yazmayı.
Ha? Kitaba yazma, kağıda yaz.
Ama ben yapayım.
Efe yaz hadi.
Ben öğren...
Öğreniyor musun sen?
Öğreniyorum ya, ben okula çıkacağım.
Tamam.
Ben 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 yani elimde kalemim var ya.
Tabii ki babaannende de kalemin defterin var senin.
Burada da var kalemim.
Evet. Def evet, defterin de var.
Defterim de var burada.
Ben sana kitap da alacağım.
Yapacağım.
Çanta da alacağım.
Annem de açacağım da. Benim çantam var.
Yok, başka çanta alacağım ben sana.
Arka çanta. Aa, tutuyormuşum buraya.
Evet.
Tutuyormuşum ya. Aa,
Efe ne yapıyorsun?
kaka yapıyor.
<gasps> Çabuk tuvalete.
Ya, ya boş.
Lütfen, lütfen.
Boş ver boş.
Ne?
Ya boş ver bu.
Olmaz, hadi yürü çabuk.
Bunu götürür beni.
Hadi kalk.
Bana götürür.
Kim götürüyor ya?
Bu beni alın dişleri.
Ben değiştireceğim, kalk.
Baban da
Hayır, ben değiştireceğim.
Ben geçeyim. Baban geçeyim.
Neden?
Baba.
Efe kalkar mısın?
Kalkmayacağım.
Lütfen.
Kapı yazmıyor.
Hayır, kalk. Gidelim tuvalete.
Gitmeyelim ya.
Gidelim, sonra gel defterine yine yaz kağıdına.
Ya tamam.
Lütfen.
Tamam.
Ya ama sen
Ya da ya.
ama sen kocaman çocuk oldun.
Boş ver.
Boş ver.
Boş ver. Baş. Baş. Baş.
Hadi kalk anneciğim.
Baş. Baş.
Ne bu akşam?
Başlam. Başlam yapalım.
Neyi yapalım?
Başlam. Başlam.
Bu akşam ne yapalım?
Baş. Başlam. Başlam. Ne yapalım?
Akşama mı yapalım tuvalete?
Başlama yapalım.
Ay, gündüz de yapalım oğlum, öğren.
Ama gündüz yapmayalım.
Yapalım yapalım.
Ama gündüz yapmayalım. Eşek.
Lütfen.
Gündüz yapmıyoruz.
Ama anneciğim sen kocaman çocuk oldun. Sen kocaman çocuk.
Ben de çalışıyorum.
Tamam, o tuvaletini yapalım, sonra daha rahat ders çalışırsın.
Ama çalış, çalışacağım.
Lütfen. Tamam.
Ya bütün çalış. Bütün, bütün.
Bugün çalışacaksın.
Bütün. Ben bütün, bütün tuvalet yapalım ya.
Hadi kalk, hadi gidelim tuvalete.
İyi, gelmeyeceğim.
Niye böyle yapıyorsun?
Tutuyorum şunu ya. Şu, şu.
Hadi bana şöyle bir bay bay yap.
Şu.
Öpücük de ver.